Kocaeli ekibi olarak yedi gün yirmi dört saat e, göreve hazır bir şekilde burada bulunmaktayız. Neler yapıyoruz? Öncelikle üye sayımızı çok kalabalık tutmuyoruz. Yüzün üzerine geçmeden aktif bir ekip, operasyonel bir ekip olmak için hazırlıklı olarak eğitimlerimizi yapıyoruz. Hangi alanlarda operasyoneliz? E, şu an Türkiye'deki birçok operasyonla yapabilecek yetkinlikte bir ekibimiz var. Özellikle enkaz konusunda Türkiye'nin ve dünyanın sayılı ekiplerinden bir taneyiz. Eğitim olarak, donanım olarak hazır bir şekilde e, görev bekliyoruz. Su altı, su üstü, özellikle su üstü kurtarmada yine çok tecrübeli bir ekibimiz var. E, dağ aramalarında, e, operasyonlarda tecrübe kazanmış e, kalabalık bir ekiple e, olası sadece Kocaeli'de değil, e, Marmara ve Batı Karadeniz'deki tüm e, bölgelerde operasyon yapabilecek bir kapasiteye sahibiz. Bunun dışında Akut Kocaeli ekibi olarak yakın kurumlara eğitim verip bunların da afetlere hazır olması için çalışmalar yapıyoruz. E, afeti sadece kurtarma bazında değil, hazırlık anlamında da Kocaeli ekibi aktif olan ekiplerden bir tanesi. Bu anlamda bölgedeki okul ve kamu kurumlarına seminerler vererek onların depreme, afete hazır bir toplum olması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Have you got color in your cheeks? Do you ever get that feel that you can't shift, the type that sticks around like summer in your teeth? Are there some aces up your sleeve? Have you no idea that you're in deep? I dreamt about you nearly every night this week. How many secrets can you keep? 'Cause there's this tune I found that makes me think of you somehow, and I play it on repeat until I fall asleep, spilling drinks on my settee. Do I wanna know if this feeling flows both ways? Sad to see you go. Sorta hoping that you'd stay. Maybe we both know That the nights were mainly made for saying things that you can't say tomorrow day. Crawling back to you.
Bilal, Sedyeyle taşıyıp aşağı Buraya.
Buraya getir.
Hı hı.
Teknik yapılması gereken bir şey var mı orada? İple falan.
Kendi ekibini alıp o yoldan.
Tamamdır.
Şimdi dediğim gibi oradaki ana yoldan çıkıp gidebildiğimiz yere kadar gidip orada bırakıp Kuveyt Yaylası'na mı gidelim yoksa
Ne yapalım? Bir saniye ya. Bir dakika.
Now I thought it through, crawling back to you. So have you got the guts? Been wondering if your heart's still open, and if so, I wanna know what time it shuts. Simmer down and pucker up. I'm sorry to interrupt, it's just I'm constantly on the cusp. I've tried and to kiss
Operasyonla ilgili iyi, kötü, çirkin, her şeyin konuşulduğu bir ortamdır. Gerçekten güzel, kapsamlı bir operasyon olduğu için e, diğer arkadaşlarımızın da bu debriefte olup en azından e, bir şeyler dinlemesini istedim. O yüzden e, bu şekilde olacağız. Planlama hatası vardır, yanlış karar vardır, arama strateji hataları vardır, birbirine kötü davranışlar vardır. Hepsinin hesabının sorulduğu yer burasıdır.
O ikinci verilen koordinata geçtik. Ee, biz o sırada intikal ederken işte bize ikinci bir koordinat geldi ve ilk verilen
Yani otel şuralara bir yere diyor. Biz otelin arka kapısına e, tam biz aşağı doğru yol aldık. Bir girişim yapıyorduk. Yürümeye başladık. Helikopterin düştüğü söylenen yere doğru. Aş manyomuz yoktu. Bir şeyler yiyecektik. Kendimizi toparlamak istiyorduk.
somebody new. Now I thought it through, crawling
Down in the waves, she screams again. Roar at the door, my mind can't take much more. They wanna get my They wanna get my gold on the ceiling. I ain't blind, just a matter of time before you steal it. It's alright, ain't no God in my eyes.
Akşam burada e, kapalı alanlardan kurtarma ile ilgili bir eğitim yapıyoruz. E, bir personel bir bürdün içinde e, şu anda bir yaralıya müdahale ediyor. Diğer arkadaşımız yukarıda e, onu kontrol ediyor. Kapalı alanlarda, bu tür yerlerde e, kazazedeye nasıl yaklaşacağımız, hangi tekniklerimizi kullanacağımız ile ilgili e, bir eğitimimiz. Bunları düzenli olarak Kocaeli ekibi olarak e, her hafta yapmaktayız. Bugünkü e, konumuz e, kapalı alanlardan kurtarma. Bir bürdün içinde bir e, personelimiz var. E, bir yaralımız var. Yukarıdan tripod ile e, içeriye iniş yaptılar. İçeriden e, kazazedeyi sabitleyip e, ket yeleğini alıp e, daha sonra e, yukarı çekip tahliyesini gerçekleştirecekler. Bu eğitimler bizim e, gerçek olaylardaki e, bakış açımızı, gerçek olaylara yaklaşımımızı e, pekiştirmede kullandığımız e, eğitimlerden sadece bir tanesi.
They wanna get my, they wanna get my gold on the ceiling. I ain't blind, just a matter of time before you steal it. It's alright, ain't no God in my eyes on the ceiling. I ain't blind, just a matter of time before you steal it. It's alright, ain't no God in my eyes.
Confined Space, e, kapalı alan kurtarma. Bu bizim sürekli yaptığımız eğitimlerden bir tanesi. Antrenman yaptık. E, eğitim güzeldi, çok yararlı. Dar bir e, kuyumuz var. Onun içinde tramvay yeleğini giydirdik mankenimize. Daha sonra S K S D'yi alarak e, tahliyesini gerçekleştirdik.
Biraz operasyondan bahseder misin yaptığımız eğitimden?
E, Confined Space, kapalı alan kurtarma.
Confined Space.
Confine mı? Tamam. <laughs> Bir daha mı alıyorum?
It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap, Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is.